Herkese günaydın. Haftanın ikinci gününde piyasalara baktığımızda genel olarak yurt dışı tarafında biraz daha satış ağırlıklı seyrin devam ettiğini görüyoruz. Bizde ise bu sabah itibariyle vadeliler tarafında yatay bir açılışın olduğu dikkat çekiyor. Genel olarak piyasa gündemine baktığımızda bugün içeride çok önemli bir veri akışı yok. Dışarıda ise Almanya, Euro bölgesi, İngiltere ve Amerika tarafında P M I verilerini yakından takip edeceğiz. Genel olarak yurt dışı piyasalarda geçen haftadan beri risk iştahının giderek azaldığını söyleyebiliriz. Ve bununla birlikte piyasaların gündeminde A B D ve Avrupa tarafında enflasyonun kalıcı olabileceği ve enflasyondaki yükselişin şimdilik geri çekilme olmayacağı yönündeki beklentiler piyasaları ne yazık ki tedirgin ediyor ve borsalarda satış baskısını bir miktar daha arttırdığını söyleyebiliriz. Biraz önce söylediğimiz gibi <clears throat> bugün özellikle P M I verileri yakından takip edilecek. Buradan gelecek veriler piyasalar açısından önemli sinyaller üretecek. Diğer taraftan Cuma günü tarım dışı istihdam verisi var. Bu verinin de öneminin giderek arttığını son günlerde söyleyebiliriz. Bu bilgiler ışığında yurt dışı tarafında A B D on yıllıklarında dün faizler bir kırk beş bir kırk dokuz aralığına gerilemişti. Dolar endeksine baktığımızda ise gece saatlerinde doksan dört seviyesinin altına sarkmış olsa da bu sabah itibariyle yine doksan dörtler seviyesinde olduğunu görüyoruz. Yurt dışı piyasaların şu aşamada daha çok borsalardaki satışlar dün biraz daha dikkat çekmişti. Özellikle sosyal medya platformlarına uzun bir süre ulaşılamamış olması Facebook'un yüzde beş aşağı gelmesine sebep olmuştu ve borsalarda da satışları tetikledi diyebiliriz. Bu sabah itibariyle de biraz daha piyasaların sakin olduğunu görüyoruz. Bizde de aynı şekilde yatay bir başlangıç olabilir. Dün son bir, bir buçuk saat içerisinde bizde yurt dışından kaynaklı bir satış dalgası gelmişti. Bunun belki bir miktar telafisi olabilir. Bir anda bin dört yüz puan endeks altına sarkmıştı. Şu an için söylediğimiz gibi içeride biraz daha yurt dışına paralel bir seyir izlenecek. Dün enflasyon verisi gelmişti. Enflasyon beklentiler dahilinde geldiğini söyleyebiliriz. Fakat çekirdek C dediğimiz tüfe verisi ise yaklaşık olarak yıllık yüzde on altı doksan sekiz seviyesine yükseldi. Manşet enflasyonu ise yüzde on dokuz nokta elli sekiz seviyesine yükselmiş oldu. E, fakat bu e, veriler piyasaların beklentiler dahilinde gelmiş olması kur üzerinde de çok fazla bir hareketlilik yaratmadı. Borsa İstanbul tarafında e, dün son bir iki saat içerisinde gelen satışlarla birlikte bin dört yüzün de altına sarkarak e, bin üç yüz doksan dört puandan kapanmıştık. iki yüz günlük ortalama bin üç yüz doksan üç puanda tam üzerinde bulunuyoruz. Buranın üzerinde kalmamız piyasaların yukarı yönlü gidişatı açısından oldukça önemli. Fakat bin dört yüz yirmi puanın kırılması ise kısa vadede yukarı hareketin başladığı yönde ihtimalleri arttıracaktır. Bu yüzden oldukça önemli kademe kademe bu direnç seviyelerine yaklaşmamız. Aşağı yönde de bin üç yüz seksen beş ve yetmiş beş seviyeleri bizim için takip edeceğimiz destek seviyeleri olacak. Herkese bol kazançlı günler diliyoruz.